Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, kan almaya geldim de ben en çok korktuğum şey kan almak. Böceklerden normalde korkuyorum ama daha çok korkuyorum kan almaktan.
Tamam, korkuyorsun ama bakalım.
İnşallah hayırlı. Hmm.
Küçükken bayağı bir ağlamıştım, videosu vardı.
Of, şu an korkuyorum ben ya.
Ya delikanlı adamsın sen ya.
E, delikanlı diye korkmayacak mıyız lan?
Hadi gidelim.
Delikanlının kanını çekiyorlar ama.
Bodrum'da kan alma yeri hadi.
Kanlı mı kan?
Tamam.
İşkence odası mı? Bodrum.
Evet, işkence odası.
Neyse kapat. Arkadaşlar bu kadar insan var, strese girdim.
Ya bak oğlum, bir sürü millet gelmiş kan veriyor.
İşte hepsi aşağıda. <laughs> Arkadaşlar benim en korktuğum şey şu an oluyor işte.
Dibime girme.
Ta geçen hafta kan aldım.
Geçen diyordun uzattım kolumu alın lan dedim. Ne oldu?
Ama o gün doktor neler hafif.
Sallıyordun değil mi? Şener Şen gibi.
Bak anneme sordum. <laughs> İnanmıyor.
E şimdi doktorun elinin ağır olduğunu nereden çıkarıyorsun?
E, bilmiyorum ama o hafifti.
E tamam, daha hafiftir o.
Baba ya burada geçen bir kere eskiden olduğunda bir kere ağırdı, eli elim koptu. Çok korkuyorum.
İnşallah hafif biri gelir. Hadi dua edelim. Bak bir sürü sıra var.
Baba çok korktum ben. Arkadaşlar en korktuğum şey vallahi.
Oo bak yazmışlar ki ünlü YouTuber Tuncay Tüntaş da aramızda.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar bakın şakam yok. En korktuğum şey şu an olacak ama ne yapayım?
Yok.
Her şey herkesten, herkes her şeyden korkar.
Geç sıra. Bak amca hiç korkmuş mu?
Amca kocaman, ben küçücüğüm.
Amca kadar olamıyor.
Baksana benden başka küçük yok.
Sen işte özelsin.
<laughs> Baksana bir tane çocuk görüyor musun?
Görüyorum aralarda, yanlarında görünmüyor insanların. Neyse milleti çekmeyelim de kan alırken izin alırsak çekeriz, tamam.
Uh, korkuyorum.
Hadi hoşça kal. Ben de korkuyorum.
Baba sen niye korkuyorsun? Bana yapacaklar.
Senden korkuyorum.
Sen de ol lan benimle birlikte.
Tamam lan. <laughs> Oğlum ben gidiyorum zevkine kan veriyorum lan.
<laughs> Ama ben korkuyorum. Sen korkmuyorsun.
Tam buradan çıkışta da ben kan vereyim.
Sen korkmuyorsun ama.
Çıkışta da ben kan vereyim.
Tamam lan hadi. Video devamı olacak ama.
Görürsün tamam mı? Kızılay'a gider kan vereceğiz tamam lan.
Tamam mı? Tamam hadi geç.
Hadi görüşürüz.
Baba bunu al, bir şey olmaz ya. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Oğlum taktır takarsın.
Midem ağrıdı sinirden.
Sıra geldi dokuz numarada.
Sinirden midem ağrıdı.
Ağrımaz ama.
Baba, baba orada elini böyle öyle bir korktum. Çok kötü. Bacağım arkası her yerim titriyor şu an. <laughs>
Korkak, tavuk, korkak.
Tutuldu hani. Korkan baba, çok korkuyorum ben bundan.
Yok şaka yapıyorum. Sen korkak değilsin. Sen cesursun.
Korkan ben.
Sanki ilk kez yaptın.
Ya baba çok korkunç.
Ha geçen hafta aldırdım.
Tamam ama korkmadım, orada küçüktü, burada baksana.
Hmm. Tamam doluyor Sara sana gel.
Gelme.
Ne oldu? San, doğum sancısı mı çekiyor?
<laughs> Ya git. Nefes nefese kaldım, yoruldum. Bir yudum su içeyim ya.
Tuncay'ı beğenmediler, buraya yolladılar.
Dokuz numaradaydık. Burası zaten.
Oradaki abla dedi ki ben bununla uğraşamam. <laughs> Alın başımdan. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar geberiyorum. Ay neyse şimdi içeri girince çekeriz.
Tamam, abladan izin aldım. Çocuğu çekeceğim.
Ben bir şey diyebilir miyim? Daha demin ama pamuk geçen öyle olduğunda çok kan çıkmadı. Şu kadar çıktı.
Tamam, az çıkacak. O abla düşürmüş pamuğu bastırmadan.
Dur azıcık bekle.
Bak özellikle.
Bekle bekle abla.
Yani.
Ama beni bari konuşturma, ben de konuşurum, ben duymuyorum.
sanki ilk kez kan vereceksin. Tamam, sen anlat o zaman.
Ama yavaş yapsan olur mu? Buradan geçen de kan aldık da.
Tuncay, kan benim damar benim de.
Kan bir şey diyeceğim.
Yumruk yap.
Ama e, yavaş yapsan olur mu? Daha deminki gibi hızlı yap. Hayır hayır ya.
<laughs> Şaka yap ya.
Beni korkutma ya. Sinek ısırığına alerjim var ama.
<laughs> Tuncay, senin kanalına atacağım bunu bak.
Dur dur. Tamam tamam, beni konuştur baba.
Millet demesin.
Beni konuşturur musun?
Konuşturuyorum. Tuncay, kanalın işleri nasıl gidiyor?
Vallahi kanal güzel gidiyor. İyi gidiyor.
He.
Fena gitmiyor.
Hangi hangi aboneni daha çok seviyorsun?
Macit abi.
Macit abi mi? Başka?
Başka kimseyi sevmiyorum.
Bu, bir Macit'i mi seviyor?
<laughs> Öbürlerin ismini unuttum da.
Al, alınmasınlar.
Öbürlerin ismini unuttum.
Serkan'ı sevmiyor mu mesela? İrlandalı.
Seviyorum ama unuttum isimleri.
He, heyecandan unuttun.
Evet.
Bu heyecandan Macit'in aklına geldi ama ismi.
Ne ara bitti lan?
Gördün mü? Gördün mü? Eline sağlık ablası. Evet, ne oldu Tuncay Bey?
Hiçbir şey yokmuş. Boşuna ben strese girdim, ben satayım.
<laughs> Söyledik sana.
Ben böyle oldum böyle. Hiç gerek yokmuş lan.
Ya konuşurken gittik.
Bileydim.
Ama bak ab
Arkadaşlar dedi ki en sevdiğin abonen kim dedi, bitti anasını satayım.
<laughs> saymaya fırsat bulamadın değil mi milleti?
He, aklıma gelmedi ki. İki saat ne ara bitti?
Ya bu kadar.
Ben dedim bir yarım saat süre.
Bu kadar işte.
Neyse hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Birazdan babam da kan alacak.
Tamam, vereceğim.
Vereceğim işte. Alacak diyorum ya. Kan alacaklar yani. Herkese merhaba değil. <laughs> Çünkü zaten videoyu söylüyorum.
Maskeni çıkarabilirsin Tuncay.
Arkadaşlar şimdi ya baba bir dur.
Komple çık.
Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar biz ormana geldik.
Çıkarabilirsin. Hmm. Niye geldik? Niçin geldik?
Issız orman, ayılar bizi yiyebilir.
Hmm.
Şurada zaten ayılar var, ağaçları kesmişler.
Taş düşebilir. Ayı çıkabilir.
Ayı. Şimdi buradan arkadaşlar insan var anasını satayım. Bak orman.
Burayla olan ilgili şöyle yeri gösterelim arkadaşlar önce. Burası Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bahçesi alanı. Burası çok eski bir hastane ve ağaçlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel şekilde korunmuş.
Çok eski.
Orman gibi mübarek. Sıcakta bulunamayacak bir yer.
İnşallah buraya birileri el koymaz.
Tuncay'ın burayla ilgili anıları var. Sizle paylaşmak istedi.
Evet arkadaşlar e, ben burada bir kere Şurada hastane vardı, orada kalmıştım. Ee, bir hafta, yedi gün yani. Ee, karga izin vereceğim mi? Ee, ondan sonra ben buraya gelip burada yürüyüş yaptırıyordu doktorlar.
Hı hı.
Yani e, şey yapıyordu, doktor yanımda geliyordu, ben de geziyordum, yürüyüş yapıyordum daha doğrusu.
Vay be, o kadar ilgilendiler seninle.
Ha, bir hafta boyunca öyle gezdim her gün.
Tabii senin gibi ünlü YouTuber varken
O zaman YouTube daha azdı.
vardı ama çekiyorduk video.
Hatta orada çekmiştik. Arkadaşlar o videolar eskide var.
Evet doğru ya, çektik hastane içinde falan.
Hmm, şurada buraya bir yerlere koyabiliriz.
Ben akşamları geliyordum yanına.
Evet, burada işte yürüyüş yapıyordum, o yüzden burası böyle anıt.
Evet Tuncay Bey.
Ama inşallah burayı birileri ele geçirmez.
Evet inşallah. Talan etmezler burayı.
Kim geçirir Allah.
Tuncay Bey kanını verdi. Şimdi burada biraz takılacağız. Bir şeyler aldık. Yiyip içeceğiz. Piknik yapacağız.
Babam da, babama da kanını alacağız.
Sonra ben de gideceğim, kan vereceğim. Kan yerine yerinde. Tuncay'a söz verdim.
Ama şimdi piknik yapacağız, sonra bir tane adam varmış, o da bir şey yapıyor.
Evet burayı bir de düşünen adam var, heykeli. Onu da gidip bakacağız. Görmeye çalışacağız ama önce oturup bir şeyler enerji toplayalım.
Hadi gel.
Hadi.
Arkadaşlar burada kartonlar oturalım.
Tamam, kartona oturalım. Kartoncular bulup toplamadan
Aha vallahi kartoncular şimdi videoyu görür ya, hemen buraya gelirler. Yarın bunları görmezseniz şaşmayın.
değil mi? Gelir satar.
Karton satar, çorba içer.
Şimdi dondurma yerler. Yaz geldi ya.
Ha, belki şey bulurlar, tahta.
Evet hadi görüşürüz o zaman.
Merhaba. Evet şimdi yolda yürüyeceğiz.
Yol mu? Neresi yol?
Yani çimenlikte diyeceğim, çimenlikte. Samanlıkta yürüyoruz.
Samanlıkta.
Peşimden gelme, önümden gel.
Çekiyorum ben, sen yürü.
Ha, önümden çık. Beni görsün.
Ön, önden çekiştim. Ha. Sıfatını mı görsünler? O zaman biraz yavaş yürü. Ben geleyim. Lan yavaş diyorum, yavaş. İşin gücün üçkağıtçılık. Tuncay yavaş yürür müsün? Ben böyle düşerim arka arka giderken.
<laughs> Ben yavaş yürümüyorum.
Tamam normal yürü.
Oo böyle bir saat gidelim.
Tamam işte oğlum, burada da öyle yavaş yürünür. Spor yapmıyor ya.
Tamam, spor yapmıyorum.
Gezintiye çıktım.
Yerde cam var. Ayağımıza batar.
Şurada dere var herhalde Tuncay.
Şimdi şuradan bir çakıyormuş ağaca.
Oralar yeşil. Şu, şuralar yeşil ya, dere var herhalde.
Gel gidelim bak.
Hı?
Merak ettim.
Göremeyiz ama çayırlar çok.
Gel bir gidelim. Merak ettim ya.
Hadi gidelim.
Peşimden gel sen, video çekelim.
Tamam.
Dikkat et. Yerde kozalaklar var.
Yerde timsah çıkabilir.
Ee, yok. Yok kaplan.
Yılan fırlayabilir.
Kartal dağdan iner.
Atmaca dalabilir.
Arkadaşlar şuradan şeyde alakonda da çıkar.
Evet. Alakonda. Neydi o bir tane daha?
Ayı çıkar, boz ayı.
Evet, ayı da çıkabilir.
Ya her yer hayvan zaten.
Evet. İki ayaklı.
İki ayaklı hayvanlar.
Ayı da zaten iki ayak üzerinde duruyor ya. Aa bak burada yol işte, ben böyle yürüyordum.
Tamam, oradan da yürürüz.
Ay ama ne girdin ya baba ya.
Bak eski çamlar ne kadar uzamış değil mi?
Arkadaşlar bu dinozor zamanından kalmış.
Gördün mü ne kadar uzamışlar.
Dinozor zamandan kalan.
Buranın yeşil.
Arkadaşlar normalde buraya gelmiyorduk da hiç. E şimdi hastaneye geldik buraya.
Zaten videonun başından belli görecekler aşkım. Hayır şurası yeşil ya dedim, burada dere mere vardır. Yoksa böyle yeşil olmaz yani.
Çünkü buralar niye kuru?
Su alıyordur. Çünkü burada bir dere yatağı gibi bir şey vardır.
Yağmur yağmış.
Kuşlar bak ne güzel ötüyor.
Baba dikkat et, dikkat et.
Ha, kuşlar ne güzel ötüyor bak.
Hiçbir şey yok.
Yok şu aralar altta bak belli.
Eskiden geçmiştir.
Hayır bak şu yeşil alanlar su alıyor işte, o yüzden yeşil.
Nasıl almış?
Şu an yağmur yağmadığı için az var ama yeşil olmasının sebebi o.
Ha arkadaşlar ben şu T baştan başlayıp böyle döne döne gelip bir daha başa gidip çıkıyorum.
Tamam.
Hadi devam edelim.
Sonra devam ederiz.
Ya geldik. Çok güzel. Ben şunu içeyim.
Suyu görünce susadım mı?
Suyu görünce susadım. Dedi kapı çevirir aldı başkasını istiyor dedi. Ben dedim
Yarasın koçuna. Evet.
Her yerim su oldu.
Hmm.
Ben sihir yapıyorum. Ben sihir.
Ne, neyi düşünüyor adam bu adam?
Bu adam neyi düşünüyor biliyor musun? Kanı nasıl vereceğim ben?
Senin gibi kan vermeye gelmiş korkuyor versem.
Nasıl vereceğim diyor.
Yok. Bence ne düşünüyor biliyor musun?
Ne düşünüyor?
Şimdi ayvayı yedik diyor. Tuncay geldi buraya.
<laughs> Bu kaç aydır düşünüyor?
Ağzını sil, suyu sil, hep ağzını sil.
Kaç senedir? Hala beş senedir aşı olamadı, korkuyor.
Sence bu orijinal heykel mi?
Aa, o İtalya.
He?
İtalya.
İtalya'da mı orijinal?
Ha.
Vay be.
Gireyim mi?
He gir, gel. Heykeller.
Böyle bak sihir yapıyorum. Ben biraz da fotoğraf çek böyle yapacağım sonra.
Tamam, seninle fotoğraf çekeriz.
Hadi gel düşünen adama gidelim. Bak burada.
Önüne dikkat et.
Gördüm. Bana oraya ellesem olur mu?
Ya niye elleyeceksin?
Bak şuradan yemin ederim yüzesim geldi ya.
<laughs> Gel seni denize götüreyim.
Beni şuraya çıkartsana.
Gel Florya'ya gidelim.
Beni buraya... Çıkamıyor mu?
<laughs>
Ama beni şuraya çıkartsana.
Hayır hayır kayar düşersin.
Ay. Evet gel düşünen adama gidelim mi?
Tamam git düşünüyor. Ne düşünüyorsun diye sor.
Dur bir sorayım. Ne düşünüyorsun?
De, derdin neymiş ne?
Derdin ne lan? Şeymiş derdi ya. Diyor ki ben abone nasıl kasabilirim?
Ha, onu mu düşünüyorum?
Nasıl çoğaltabilirim abonemi?
Peki.
Bu adam böyle işte.
Tamam.
Evet şimdi buraları gezelim.
Arkadaşlar bu adam çok sıkılmış.
Çok düşünüyor. Garibim çok dertli.
Burada hastanede adam
Üstünde başında bir şey yok. Fakir.
Arkadaşlar burayı bir adam resmen.
Şuna elbise alalım.
Esra eskiden alabilir. Ne yapıyor?
Bak burada burada yatan yatan heykeltıraş yapmış bunu.
Dertli amca ne yapıyor? Ben de yapayım baba.
Düşün taşın yaştır işin.
Adama bizi tutalım ya. Kötü başı ortada.
Neyse yeter mi bu kadar? Dikkat et oraya. Rahatla. Gel.
Gelmiyor. Ben burada kalacağım. Dur ya şurada ya.
<laughs> Niye utanıyorsun?
Ya arkadan.
He? Oğlum televizyonlar önünde güzel. Sandı.
<laughs> Dans ediyormuş. Yeter yeter.
Niye utanıyorsun?
<laughs>
Bak şu, şu televizyonlar görürsün burada yapalım.
Tamam. O ne ya? Ya yok. <laughs> Oha. Oynasana. Vuramıyor. Hadi vur. Kendi kalesine attı ya. Alsana topu. Boş yere bana.
Vay bitmedi top.
Aha. Ama. Aha.
Tuncay'la iddiaya girdik. Beni yenerse sinemaya götüreceğim. Ben yedi iki yeniyorum.
Hayır hayır.
Elimi çektim. Tek başına oynuyor. Boş kaleye gol atamıyor iki saattir.
Hadi. Bekle ben atacağım onu. Gel ortaya gel ortaya gel. Aa, dur dur bekle. Ay bekle bekle atmak yok.
Tamam atmıyorum ben. Topu sana hazırlıyorum. Sen kendi kendine atacaksın.
Hayır.
Gol! Gol, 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 gol. <laughs>
Ya baba bir daha oynuyor. Kaldı mı top?
Zannetmiyorum.
Top kaldı mı?
Tamam bir tane daha kaldı. Kendi kendine kendi kendine gol attın.
Zaten seni yenme şansım kalmadı.
Bak ben ellemedim.
Ya baba yardım et. Tamam öbür buradan oynayan.
<laughs>
Onu yenersen. Eh. Ne olur ya.
Helal olsun dayıoğlu. Gol attın.
Var mı? Ya baba ne olur bir tur daha oynayalım. Bir dakika.
Kumar oynadık.
Baba.
Kumar oynadık, kaybettin.
Ama baba.
Kabul et.
Bir dakika bir dakika. Ama sen çok hızlı oynadın. Ben de zaten ikiydim sen sekiz. Nasıl yeneyim? Yenme şansım kalmıyor öyle.
Ama ben hep mi oynamayacaktım?
Ya baba ya. Ya.
Ağlama lan. Küçük.
Baba şundan da oynayak.
Ya onun için kart lazım.
Lütfen. Baba ya.
<laughs>
Ne oluyor lan? Kafama yaptım lan. Ha, burada bak. Aa, ne güzel lan bura. Arkadaşlar biz babamla langırt oynadık, biliyorsunuz kaybettim. Kazanırsa sinemaya götürecek babam. Ben kaybettim ama babam yine de e, içi el vermedi. <laughs> Beni getirdi işte. Şimdi sinemayı izledik. Yarısındayız. Belki bir saat olmuştur. E, devamında birazdan izleyeceğiz. Çıkınca arkadaşlar bay bay yapacağız.
Şimdi bay bay yapalım. Günü kapattık daha oğlum.
Arkadaşlar <laughs> akşam ettik. Neyse gel orada kapatırız.
Hangi filmi izledin gösterelim mi?
Ee, nerede resim? Ha şurada gel.
Tamam. Şarjım da çünkü azaldı.
Burası ne güzel mi?
Hoplaya zıplaya gelin çekirge, zıpla çekirge. Evet, Tuncay Bey'in izlediği film bu. İzliyoruz şu an.
Jurassic World Hakimiyet.
Evet.
Çünkü bu filmi en son arkadaşlar iki bin on sekizde çıktı.
Peki izlediğin bölümü şu ana kadar beğendin mi?
iki bin yirmi çok güzeldi. O motor sahnesi en güzeli.
Nasıl olmuş? Motor sahnesi mi güzel?
Motorla uçup arabaya atlıyordu arkadaşlar. Ay uçağı arabaya ne?
Uçağa girdik, kurtardık.
İşte e, bu en son iki bin on sekizde çıktı. Şimdi iki bin yirmi iki. Gel bir bakayım.
Evet. Görüşmek üzere o zaman.
Dur gel.
Nereye bakacaksın oğlum? Karanlık bura, karanlık. Nereye çıkacağız? Hadi gidelim.